Hepinize merhaba arkadaşlar, bilgisayar birlikte efsane TacoCraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün TacoCraft serimize devam ediyoruz. Yanımda Ahmet var, bir de Aykut var. Tabii benim efsane kulemi geziyorlar şu an arkadaşlar. Evet, burası benim kulem, nasıl olmuş? Nasıl diyelim? Nasıl? Buradan böyle uçabiliyorsunuz bakın. Böyle pro olanlar uçabilir buradan sadece. Aa, mükemmel uçuyoruz arkadaşlar. Bugün efsane şeyler yapacağız. Yanımda bunlar var. Arkadaşlar bugün... Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar, bugün çok deli şeyler yapacaktım ama baktım serverde iki kişi var aynı anda. Azıcık lag da var. Bunları trolleyeyim dedim arkadaşlar. İksir şey yapacağım ben. Hemen aşağı inelim. Görünmezlik iksiri falan yapacağım. Sonra bunları trolleyeceğim. Peşimden gelmeyin falan diyeceğim. Bu arada benim postam varmış. Şunu yere atalım. Gel. Şurada yazıyordu arkadaşlar. Posta var diye. Posta yazmışlar bana. Okalım, önemli. AB'nin yanına küçük kulübe yaptım söyleyeyim dedim. Ben Ahmet demiş. Evimizin yanına kulübe yapmış. Bakalım. Oo, buraya kulübe yapmış. Evet, bunu biliyordum zaten. Çünkü direkt buraya geldim. <laughs> İşte buraya kulübe yapmış. O betonu var. Ne demiş? Ahmet'in minik evi lütfen kırmayın demiş. Tamam, kırmayacağız. O zaman sana bir ev hediyesi lan, çık. Bu bizden sana hediye. Lan çık. Neyse, vazgeçtim. Bir şeyler yapacaktım da üstümde eşya yokmuş. Arkadaşlar bugün onları trolleyeceğim. Onun için bize simya standı mı ne bir şey gerekiyormuş. İksir şey yapma şeyi. Evet, ondan gerekiyormuş. Şu an ikisi de burada. Onlar gelince ben onu pat diye vuracağım. 3, 2, 1. Lan gelmedi. Yine gelmedi. Tamam. Ben kapımı kapattım arkadaşlar. İşte buraya yapmayı düşünüyorum. Buraya şey koydum. Buraya malzemelerini koyarız. Şurada iki tane şey koyarız. Güzel olacak. Evet, şimdi bize ne gerekiyor? Şuraya bir yazalım. Simya mıydı? Neydi onun adı? Simya. Evet bu. He, blaze çubuğu ve kırık taş. Bizde kırık taş var mı? Kırık taştan bol ne yok ki? Şuraya bakalım. Oo, bayağı varmış. 26 tane. Sana mutfak yapmam ama tasarım arıyorum. Bize mutfak yapacakmış. Evet, iki tane yaptık bile. Ben söyleyeyim bir şunlara.
Vurmayın bana, benim setim kötü diyor. Aga be. Ahmet'e set yapalım arkadaşlar, acıdım ona. 7 şöyle de 8 oldu. 8 ona bir şey yapabiliriz. Göğüslük. Ve göğüslük yapıp ona da bir büyü basabiliriz. Aa, kurt öldürmüş onu. Benim kurt mu öldürdü? Yok, benim değilmiş. Arkadaşlar serverimizde her zaman gibi küçük minicik bir lag var. Çünkü herkes serverdeydi bugün. Evet. Şöyle şöyle. Diyor koruma, ateş koruması, koruma. He, koruma 1, bu koruma 2 ve bir şeyler. Bundan basalım. Evet, sadece bu yatırımı muhtar olarak gereğini yapmış bulunmaktayız. Ahmet al. Al. Ona bir de başka bir şey daha verelim. Ne verelim, gerek yok başka. Tamam çık. İksir falan bir şey trolleyeceğim lan, bunların hiçbirinin haberi yok arkadaşlar. Bana elitra tamir edilen şeylerden versene demiş. Bende vardı ondan. Phantom'lar evet. Lan bir dur. Bir elmas blok ver. Elmasımı Eray abiye verin demiş. Niye? Bu niye ki, ben sana verdim. Al, bende çok var. Lan nereye gidiyorsun? Neyse sen benim. Uçamadım uçamadım. Arkadaşlar sanırım elitrası bozulmuş. Onu tamir edeceğiz. O benim de ayakkabım bozuluyor. Çıkar bunu, çıkar. Bunlara bir netherite bulup basmak lazım. Arkadaşlar bu arada buraya bir şey yapıyorlar. Daha bakımda orası. Aa, duramıyorum duramıyorum duramıyorum. İşte arkadaşlar buraya bir şey yapıyorlar. Spoiler olmasın diye fazla göstermeyeyim. Çok güzel şeyler yapacaklar arkadaşlar. Ben para verdim, onlar yapıyorlar. Aslında bana yapıyorlar ama olsun. Ve bakayım. Al. Attım şuraya. 3 tane ver ama. 3 mü? Hayır. Bir tane var. Bir tane var. Al, hayrını gör. 15 tane elmasımız oldu ye. Şimdi şuradan şöyle bir gidelim, uçalım. 1, 2, 3. Uçamadık. Uçamadık, uçamıyoruz. Uçmamız lazım. Aa. Serverde acayip şeyler oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar Discord sunucumuza gitmeyin. Discord sunucumuz 300 kişi oldu. Onun için çekiliş de yapabiliriz. Her şey yapabiliriz. Uçamıyorum ben ya. Niye uçamıyorum ben ya?
Aga be, Ahmet'in kanadı yok. Daha iksir yapıp bunları trolleyeceğim ya. Heh, uçtum. Bir sabah yapalım, bunlar işlerine baksınlar. Sabah yapalım. Takılın. Rastgele. Ben önemli şeyler yapacağım, gelmeyin. Aykut git. Şişt, git da. Benim sandığımı kullanıyor. Ayıp ya. Yarısına geldik dedim. Evet. Abi neredesin diyor. Boş verin beni ya. Evet, gizli base yapacağım. Bizden. Lan. Şurada biri var. Diğeri nerede? Yakınlarda gözükmüyor değil mi? Buralarda kimse yok değil mi? Tamam, kimse yok. Şimdi bir bakalım neler gerekiyor bize. Bize ne gerekiyor ki? Gelme dedim arkadaşlar. Kapımı zorluyorlar. Oraya bir şey yapalım. Kapı yapalım demirden, gelmesinler. Demir kapımız vardır bizim ya. Yapmak istemiyorum. Hayır. Bu arada başka bir ekrandan da nasıl yapıldığına bakıyorum şeyin. Çünkü nasıl yapıldığını bilmiyorum. Evet, şuradan. Şu, hayır, blok yaptım. Neyse yapalım. 3 tamam. Kır. Yayı şuraya koy. Şunu da kır. Kapat, kapat. Tamam, artık buradayız. Biz bizeyiz. Kimse bizi göremez. Ama bize şey lazım ya. Dur, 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 neydi o? Ha, pişirmek gerekiyormuş. Pişsin. Tamam, pişirdim. Kapımı zorluyorlar arkadaşlar. Kesin şurada bir yerde birisi var da. Ha, oradaymış. Tamam, bize şimdi bir düğme lazım. Girip çıkmak için. Tamam, bunları kullanırız. Tamam. Tamam arkadaşlar, bize ilk gerekenler cam. Cam. Cam lazım bize, cam. Cam. Ha, bizim camımız yok mu? Aga be, bizim camımız yok. Cam için şişe. Şişe lazım. Şişe olmazsa olmaz. Tamam, buradan toplayabiliriz. Zaten birisi buradan toplamış. Harika ötesi şeyimizle kırabiliriz. Bu köpeğin adı ne demiş? İşte suyun altında bile çok hızlı kırabiliyoruz. Kedi diyor. <laughs> Köpeğin adını kedi koymuş.
Gel bakayım gel. Şimdi bunları pişireceğiz. Tamam, bizim şeylerimiz pişti. 13 tane tam. Azıcık daha toplamıştım ve bayağı yetti de arttı. İşte şu diğer kalan da gel bakayım. Diğer kalan da kırabiliriz. Bize şimdi bunları doldurmak var. Şu şeylerimizi bir dolduralım. Şu kitaptan ne yapak? Şunlara vererek kullansınlar. Belki işlerine yarar. Ne yapıyorsunuz? Ah. Alın kullanın. Benim işim var. İksir yapacağım. Siz takılın öyle. Bir. Oo, bayağı bir yaptım. Yap yap. Ağzına kadar yap. O arttı arttı. İç birini iç iç iç. Geldi mi? Tamam. Hepsini fullledik. Aa, elimdekini görecek. Tamam, görmedi. Şunu kıralım. Lan ne yaptığımı çok merak ediyorlar kesin. Bakma la. Kapının arasından bakıyor. Evet, şurayı da kapatalım. Şimdi biz yapmamız gereken şey şunlara ne yapacakmışız? Nether wart koyacakmışız. Şuna da bak. Bir sürü görünmezlik yapabiliriz. Nether wart'ımız mı yok lan bizim? Nether wart, Nether wart. Ofisi. Bakma diyor. Bakıyorsunuz mu? Hoş. Bize Nether wart lazım. Nerede bizim Nether wart'larımız? Yine aşağı attım. Benim Nether wart'larım nerede arkadaşlar? Siz kesin görüyorsunuz ama ben görmüyorum. Çünkü o gözle bakmıyorum ben. Baksam görürüm de göremem. Nerede? Bu şekilde aldım. Nasıl aldım sormayın. Çok kolaydı. Belediye başkanı olmak böyle bir şey. Evet. Şöyle şunları buraya koyuyorsunuz. Yok, nereye koyuyorsunuz? Bunlar değil mi? Tamam arkadaşlar, bunların hepsi pişti. Abi ne yapıyorsun dedi. Geldiniz mi lan? İyi. Arkadaşlar bunlar buradayken ben şu arkadan çıkıp gideceğim. Nether wart gerekiyormuş işte. Sonra altın avuç diyor. Mayalı göz falan bir şeyler işte. Örümcek gözleri, bir sürü şey yaptım ve işte bu kadar. Şimdi ben setlerimi çıkaracağım. Ve şuraya sandığa koyacağım. Tamam, yeter mi? Yeter bence. Ben ne dedi? Ben mekanizma lazım demiş. Tamam, onlar bir şeylerle oyalansınlar işte. Ben de şuradan bir yerden gizlice yukarı çıkmam lazım.
Tamam. Bunlar işini hallederken ben de şöyle bir gizli yukarı çıkayım. Shift bastığım için kimse beni göremiyor şu an arkadaşlar. Çok iyi kamufle oldum. Hemen yukarı çıkmam lazım benim. Arkadaşlar çıktım. Biraz yanlış yerden çıktım ama sonunda çıktım. Tamam. Şimdi onlar beni görmeden ben şöyle bir kaçayım hemen. Kaç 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 kaç. İlk iksirimizi bir içelim. İçtim. Tamam, artık beni göremiyorlar. Evet, göremiyorlar. Mükemmel arkadaşlar, artık görünmeziz. Kimse hiçbir şeycikler yapamaz bize. Bu arada şuradaki portalı kırıp yeni şeyler de yapacağım. Like atıp izleyin sadece arkadaşlar. Şu azıcık iksirin şeyler çıkıyor ama olsun. Aykut uyuyor diyor. Oha. Evden çık lan. Lan Ahmet de gitti. Lan yatıyorlar evimde. Ha geliyor, kaç. Kaç kaç kaç. Bunlar beni görmeden şöyle bir gündüz yapalım. Tamam arkadaşlar. 3 dakikalıkmış. Azıcık gitti bile. Gelme lan. Görmedi. Tamam, görmedi. Abi ne yapıyorsun be ya dedi. Ben şöyle bir şunu bir çıkartayım. Dokunmadan şunu çıkartayım. Daha güzel oynarım. Evet. Anam, anam canım gitti. Şöyle bir hızlıca yanından vurup kaçalım. Niye vuruyorsun, öldürüyorsun tavuğu? Ayıp değil mi? Günah günah. Anam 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 görüyordu görüyordu görüyordu. Arkadaşlar Ahmet çok Minecraft'la ilgili bir şeyler bilmez. O yüzden ona dalarız, bir Aykut'u bulalım. Aykut ne yapıyor? Nerede? Şöyle yapalım. Sandık sesi yapalım. Yok, olmadı. Şey yapabiliriz. Ha. Evet evet yapabiliriz. Gel bakayım. Evet evet orada, evet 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 evet. Orada. Kapıyı aç kapı yapacağız. Ha korktu bir korku. O korktu korktu korktu, tamam. Herobrine geldi. Ha geri geri yürüyor. Korkudan ne yapıyor? Ahmet kule nerede demiş. Ha görünmezliğim gidiyor. Hayalet kim diyor lan? Hayalet var diyor.
Ne dedim ney? Lan gördü gördü. Yok görmedi de. Ben yine de aa baskın diyor, baskın yedi. Hiç. Adamlar geliyor. Tamam içtik, tamam, hemen trolleyelim şunları ya. Gelsin bakayım buraya. Açma lan sandım, ayıp değil mi? Ay görecek, vallahi görecek. Şu an o çok şüphelendi, biraz Aykut'a gidelim. Aykut nerede? Geliyormuş. Vuruyor dedi. Kim vuruyor? Tam benim olduğumu öğrenecekler. Ben şimdi yavaşça içeri gireyim. Ben bir şunların gözüne bir gözükmem lazım. Arkadaşlar yavaşça yine içeri geldim. Sütümü içtim. Tamam. Ben şuradan bir gözükeyim şunlara. Gelmeyin lan. Bana süt getir diyeceğim de şüphelenirler. Bizi endat demiş. Ben bir daha gireyim, bir şunları trolleyeyim. Arkadaşlar gördüler beni. Az önce şey yaptım. Kayıtta değilmişim, bakın. Bir şeyler diyor. Lan trollemeyin. Lan trollemeyin beni. Ben sizi trollüyorum mu hiç? Ayıp ya. Bu ne? Bu ne? Niye böyle yaptınız? Niye böyle yaptınız? Ayıp değil mi? Azıcık suçu hayaletin üstüne atayım. Yalan diyor. Kim yaptı lan o zaman? Ayıp ayıp. Sütümü şöyle elime alayım. Ben mi yaptım? Ben geçiyor hile bu Ahmet. <laughs> Şunu hemen elime aldım, ben bir içip geliyorum. Bekleyin, bekleyin. Bekleyin ben bir geleceğim. Lan geliyor. Vurmayın bana ya diyor. Vurmayın ona. Ayıp ayıp. Lan iksiri görecekti. Yok bir şey. Lan öleceğim öleceğim. Geldim. Yok. Arkadaşlar bir yere portal yapacağım. O portaldan girip gelsinler kendileri. Bana ne? Görmüyorlar değil mi? Tamam. Canı çok gitsin bu sefer. Köpek kalkık olsaydı beni görüyordu şu an.
Tam koordinat söyle diyor. DC'den bak. Lan bak bak. Tamam tamam, aklıma bir şey geldi. Tamam tamam tamam. Bana vurma diyor. Ya yapamam ki ama ışınlayacaktım Ahmet'i. Ama ışınlarsam görür. Bayağı vurdum. <laughs> Kim dedim ya? Çok yalancıyım ben ya. Lan lan suya kapıldım. Aga be, vurup duruyorum ben. Yazık. Aykut arkası dönükken ona da bir şöyle bir daha bir daha şeyimiz daha bir dakikası var. Hangi görecek? Şeyin arkasına geçtim, beni göremez. Lan rastgele ateş ediyor, belki vurur. Şey aklıma şey geldi ama şeyim yok ki. Ender Pearl. Ender Pearl attım. Ha, bana vuracak. Vurmayın bana. <laughs> Rastgele vuruyor havaya. <laughs> Şey. Su lazım bize. Su su su. Su ver bize. Al şunu, ver şunu. Suyla trolleyeceğim. Ya da lav mı yapsam? Lan. Eray abi sen mi vuruyorsun diyor. Yok. Aykut vurdu. <laughs> Lan gözükecek. Hayır. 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 Sanırım gördü. Köpeğe vurdum. Git bakayım aşağı. Kim vuruyorsa acayip vuruyor. Dört kalbim gidiyor. Hayır. Kova gözüktü elimde. Ama görmedi kesin. Aa, ölüyorum. Lan. Görecek beni. Ben gideyim şuradan aşağıdan şeyimi alayım. Atımı alayım. Uçan at yapalım. Koşan at. Lan shift bas. Gidemiyorum gidemiyorum. Lan. Kendi ağırıma giremiyorum lan. At. Heh.
Abi ne? Anam. Tüh. Lan atıma vuruyor. Şeyin süresi geçmiş ya. Vur. Arkadaşlar çalışıyorum. Tamam geldi. Onlara boş giden eşek yapacağım. Gelin bakayım. Ben boş giden eşek. Arkamdan yavrular gelmiyor değil mi? İyi. Aa, çukura girdim. Kim yaptı burayı? Gel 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 gel. Neredesiniz? Merhaba ben eşek. Ben eşek. Seslerim. Arkadaşlar şunları korkutacağım. Bir dakika bir dakika. Atla gidelim, şunların şeyinin önüne koyalım. Lan evimi bozmayın lan, ayıp değil mi? Oha. Herobrine geldi diyor. Panelde. Evet. Arkadaşlar Herobrine gelmiş. Öyleye gösteriyormuş. Ben de bilmiyorum. Eray'ın yalancısıyım ben de. Sabah yapalım. Lan eşeği öldürdü. Ayıp değil mi? Gel bakayım buraya, gel gel. Lan. Hayır ya. Üf. Arkadaşlar ayıp ya. Sandığıma bakarken yakaladım. İtiraf ettim. Sizi trolledim dedim. İşte burada. Lan bir saniye, ayakkabım gidecek. Tamam tamam lan, ne yapıyorsun? Seni hapishaneye atacağım, gel buraya gel. Arkadaşlar hapishane yapmışlardı köyümüze. İşte oraya koyacağım bunu. Evimi bozmaktan tutuklusun. Gel. Gir lan içeri.
Işın yok. Evet burası. Işınla kime? Aykut buraya. Sen şöyle Aykut ziyaretçi. Ahmet gelsin bakayım. Işınla kime? Ahmet Turunçgil oyunda. Şöyle. Şöyle. Kavga başlatmaktan tutuklusunuz. Arkadaşlar biz de videoyu bitirelim. Bu tarz TacoCraft'ta trollemek için yok. Bu tarz TacoCraft'ta troll videolar için kanalıma abone olun. Like atın, bilimler için kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.